Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızda arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz derseniz Papers Please oynuyoruz. Hatırlıyorsanız on ikinci bölümde kalmıştık, oynuyorduk yani, ben de biraz ara vermek zorunda kaldım. Dün yedi sekiz tane ucuz çektim arkadaşlar. Bugün de üç beş tane Papers Please, üç dört tane Zula çekersem tamam. Nerede müfettiş? Saatimiz bugün yerindedir inşallah. Size birkaç soru soracağım. Evet. Şüpheli grupların olay çıkarmaya çalışacağını düşünüyoruz. Bazı bu kontrol noktasından geçmeye çalışacaklar. Bu yüzden sizinle konuşmaya geldik. Hayır. Bu dikkat çeken bir şey oldu mu? Mesela bir çeşit sembol. Eğer bir şey öğrenirseniz bize haber verirsiniz değil mi? Evet. Tabii dedi. Çok güzel. Bizim ve belgemi gibi. Arkadaşlar bunları şimdi o adama verirsek bizi hapse atacak diye biliyorum. Direktmen hapise atıyorlar arkadaşlar. O yüzden bunları sakın vermeyin. Verirseniz siktirip gidersiniz yani oyundan. Yalnızca ziyaret dedi. Şunları geri koyabiliriz şuraya. Arkadaşlar bu arada çoktandır unutmadığım, yanlış bir şey yaparsam kusura bakmayın. Pardon buyurun dedi, ananı sikeyim. Neymiş? Nerede eşya kaçak yabancıların giriş iznine ihtiyacı var ama giriş izni var, tamam. Covers. Şunları bir kendi kendine karşılaştırın, hiç okuyacak halim yok. Erkeksin, tipin uyuşuyor. Vedo bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen iki on iki on dokuz ziyaret üç ay. O yüzden tamam, geçebilirsin. Afrika'ya hoş geldiniz. Sıradaki. Geliş amacınız nedir? Sadece ziyaret. Kaç ay? doksan gün kalacağım. on iki bin dokuz yüz seksen üç. Tarzika Ansoskan kısım tipin benziyor. Şu, şu kod da benziyor. Artık geçebilirsin ya. Verelim bu kadına beyler, geçsin ya. Yaşlı yaşlı başlı kadın. Size amcık. O sırada daha var. Hadi geç hadi. Evraklar lütfen.
Tipsiz olmuş çocuğu bu ya. Kocaman kafası var gençler bunun. doksan kilosun, boyunda yüz seksen beş, bin dokuz yüz seksen üç doğum tarihi uyuşuyor. Zaten arsa olarak kod sorma uyumuz yok. İnsan görüşü değil. Ben mühendis arıyorum. Bir iyilik yapın. Segen mühendisleri benim kartımı verin. Birkaç güne geri dönerim ben. Beni arayanlar mühendis için beş kredi vereceğim. He, arkadaşlar bu adam şey yapıyor. Bir mühendis şirketi var bunun. Bunları mühendis çalışanlarına verirsek ee, bir de şey veriyorlar arkadaşlar. Bu adam ileride bugün geliyor ve üç dört tane üç tane adam diyor, beş üç tane adam geldi diyor. Bir tanesi işe yarar falan bir şeyler diyor. Bize on beş kod falan veriyor diye hatırlıyorum. yirmi bir on iki bin dokuz yüz tamam. yirmi iki bin dokuz yüz erkeksin ve de o kırk dokuz Espinoz Alexander. Abi Alexander kız ismi olmuyor mu ya? Olmuyor herhalde. Bu numara uyuşmuyor. Tekrar kontrol edelim. O çocuğu hizmetçi miyim lan ben? Ben neler oluyor? Yani bana rüşvet verseydim bunlar olmayacak. Verseydin bize bir yüz elli dolar falan. Vallahi bir şey yapmazdım yani. Sen verirsen neler oluyor dersen tabii ki de atabiliyoruz. Çalışmaya gelmiyor. Çalışma izni olması lazım. Tamam ama arkadaş ama o değil de burada yabancıların değil de abi kusura bakmayın ya, çalışma gelenlerin izni isni istiyorsun. İşim burada diyor. Arkadaş ver geçsin bu çocuğu ya. Sevmedim bunu. Ziyaret. Abi ama burada ziyaret yazmıyor ki. İşim burada yazıyor. Bakın arkadaşlar. Oh be sonunda. Aa, sikeyim seni. Geç geç. Sen siktir git. Abi bu kadınmış, o değil de. Ya geç Allah'ın kekosu. Çok. Ya, çok, bu çok ucuz ve basit görünüyor. Anana girsin bu tabi. Bana şimdi daha onu tam yap, pasaport yaparken söyleseydi ben yollamazdım zaten. Evet lütfen. Bu da kel genç. Giriş yapmak nedir? Ziyaret. Ee, o bu.
Ya genç onu alsaydın o kadar sıra beklemişsin. Şu sıranın uzunluğuna bak. Yarış amacınız nedir? Ben süreli bir ay duracağım. Nedir bu? Hmm. Espan Alme. Beyler bu adam kesinlikle geçecek ama kontrol ya geçeceksin zaten. Mühendissin sonuçta, geç. Ya do-, doğru bildim. Amacımız nedir? Yalnızca ziyaret kaç ay? Ha, bin dokuz yüz seksen üçmüş Mehmet, tamam. Arek Krakar, tamam, benziyorsun erkeğe benziyorsun, tamam geçebilirsin. Sıradaki evraklar lütfen. Giriş amacımız nedir? Göç. V K V X V Yordan Ali Kom erkek sıfır. Ananı s- Ya abi ya. Kolay çeçi. Of of kötü oldu bu ya. Bu arada bize direktmen pankartı kapattık. Terörist saldırısı nedeniyle göre erken bitti. Yedinci bir daire mevcut. Kira otuz small. Yabancı bir adam yine para getirdi. Almak istemiyorsan onaylama. Gençler bu ezik hediyesini onaylarsak ileride bankamız çok para gözükecek ve biz sıçacağız yani. Atacaklar gibi bir şey oluyordu. Neyse arkadaşlar sonuna geldim. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.